Merhaba arkadaşlar. Örnek çalışma 15'i yapacağız sizlerle. Gördüğünüz gibi örnek çalışma 14'ün sonunu açtım. Örnek çalışma 15'te bizden ne bekleniyor? Kitapçığımıza göre 8 bitince 13, 13 bitince 14, 14 bitince 15, 15 bitince 16, 16 bitince 17 başlasın diye bir bağlantı verilmiş. Ayrıca 11 bitince 16 başlasın. Kitapta verilen bu çizelgeye göre bağlantılarımızı yapalım. İlk seçeceğimiz task 8 nolu task. View'da olmalıyız diyeceğim ve bir önceki alıştırmadan artık biliyoruz. En güvenli yolu bunu yapmanın Details tıklamak ve ekranı ikiye bölmek. Ekranı ikiye böldüğümüzde bildiğiniz gibi task form gelecek. Task form geldiğimizde ilk yapacağımız iş buradaki öncüller, predecessor ve successor ardılları kontrol etmek. Eğer bu doğru değilse sağ tuşla bunu, en verimli olanı bu çünkü, bunu seçmek. Şimdi arkadaşlar biz 8 nolu aktiviteyi seçelim dedik. Seçebildik mi? Evet, şimdi seçtik 8 nolu aktiviteyi. Daha önce yaptığımız bağlantılar sonucunda öncül ve ardılları var. Ama bizden 13 gibi bir ardıl daha bağlamamız isteniyormuş. Onun bağlantısını yapalım. 13 diyelim, OK diyelim. Sonrasında arkadaşlar 14'ü seçeceğim ben. 14'ü seçeceğim. Evet, biraz daha yukarı alalım 14'ü. Evet, 14'ü seçtim. Bizim alıştırmamıza göre 14'ün öncülü 13, ardılı da 15 olmalı. 14'ün öncülü 13. Bir hamlede iki bağlantıyı birden yapıyorum. Ardılı da 15 olmalı deniliyor. OK dediğimde bağlantıyı yapmış olacak. Şimdi 16'yı seçeceğim. Onun da hem öncül hem ardıllarını bağlayacağım. 16 nolu task'ın aktivitenin iki tane öncülü varmış. 15 ve 11 olmak üzere. 11. Ardılı da 16 nolu aktivitenin yani task'ın 17'ymiş. Dolayısıyla bakın bir hamlede iki öncül bir ardılını bağlamış oldum. Böylece 15 nolu alıştırmayı bitirmiş olduk.